Bazı hastalarda zayıflama yöntemine yardımcı bir yöntem olarak kullanılabileceğini şu an için söyleyebilirim. Liposuction'da seçilmiş hastalarda çok fazla tabii ki agresif olmamak kaydıyla, yani zayıflayacağı hedefe doğru hastayı yönlendirmekten ziyade yardım edici, takviye edici bir yöntem olarak liposuction kullanılabilir. Liposuction bölgeleri vücudumuzun her yeridir. Yani kafadan başlayarak ayak bileğine kadar her yerden liposuction yapılabilir. Liposuction'da herhangi bir sınırlama yoktur fakat fizyolojik sınırlamalar vardır. Yani işte 1.60'lık bir insanla 2 metrelik bir insan bir olmadığı gibi ondan alınabilecek yağla öbüründen alınabilecek yağ aynı değildir. Tıpkı kiloları farklı olduğu için farklı miktarlarda yağ alınacağı gibi. Burada bizi sınırlayan şeylerden bir tanesi fizyolojik dediğim gibi sınırlardır. Burada çok fazla miktarda yağın çekilmesine bağlı olarak tabii ki içerisindeki bir miktar kan şekilli elemanlarının da alınması ve tabii ki fizyolojik kayıplar nedeniyle sınırlandırılması gerekir. İkinci sınırımız da cildin sıkılık durumudur. Çok fazla gergin olmayan, gevşek olan bölgelerde zaten liposuction sadece yardımcı bir yöntem olarak kullanılabilir. Mesela bir karın germe sırasında çevresel, bölgesel bir yağ alımı karın germe ameliyatına eşlik edebilir. O zaman zaten bu şekli pekiştirmek için kullanılan bir yöntemdir. Liposuction sonrası başka bölgelerde yağlanma olabilir tabii ama bu bölgelerde yağlanma olması liposuction'a bağlı değildir. Liposuction'da belli bir miktardaki yağ kitlesi belli bir bölgeden alınır. O bölgedeki yağlar tamamen oradan alınıp götürülemez. Östrojene duyarlı bölgelerdeki yağlanmalar bakidir. Eğer hasta bir şekilde o bölgede daha fazla kalori alarak yağlanması artarsa o bölgenin eskisi gibi olmamakla birlikte tekrardan yağlanması söz konusu olabilir. Bu hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.